Muhyal Özgür Bilgi Kaynağı'na hoş geldiniz. Bu makalemizde sizlerle beraber Ubuntu işletim sistemine sahip bir bulut sunucu üzerinde nasıl Discourse yükleyebileceğimizi öğreneceğiz. Benim rehberliğimde bu Discourse kurulumunu gerçekleştireceğiz. Peki bazı arkadaşlarımız sorabilir. Discourse, Discourse, Discourse nedir bu Discourse? Öncelikle muhyal.com üzerinde kullandığımız yazılımdır Discourse. Yani bir topluluk, intranet olarak kullanabileceğiniz, forum olarak kullanabileceğiniz, insanları bir araya getirip birbirleriyle tartışmalarını, bilgi paylaşmalarını sağlattırabileceğiniz bir seviyeli, çok yönetilebilir, gelişmiş bir topluluk yazılımıdır. Aslında Discourse'un diğerlerinden, diğerleri derken vBulletin, işte PHPBB, MyBB, Vanilla gibi veyahut da BBPress gibi bütün forum yazılımlarını toplayın. Discourse mesela benim gözümde daha farklıdır. Nedeni ise şu aslında, üyeleri üyelere yönettiriyorsunuz. Yani üyelerin etkinlikleri, yazılım üzerindeki etkinlikleri diğer üyeler tarafından kontrol edilebiliyor. Belli güven seviyeleri var, 0'dan 4'e kadar. Bu güven seviyelerine sahip kullanıcılar birbirlerine müdahale edebiliyorlar ve daha temiz bir topluluk oluşturmuş oluyorsunuz. Kısaca bundan da bahsettiğimize göre ben kuruluma geçeceğim. Son bir bilgi daha vereyim, bir cümle. Onu unuttum size söylemeyi. Discourse normalde kendi sitesinde sunucusuyla beraber satılan bir yazılım ama kendisi açık kaynak kodlu olarak da dağıtılmakta. Yani bu şu demek, kendi bulut sunucunuza kurarak sınırsız bir şekilde direkt açık kaynak kodlu olarak tüm özellikleriyle beraber kullanabileceksiniz. Ben şimdi öncelikle her videomda anlatıyorum. Bunları gösteriyorum. Genelde atlayan giriş seviyesi kullanıcılarımız olabiliyor. Öncelikle ne yaptık? Bir işletim sistemi kurduk. Örnek veriyorum, nedir? Biz Ubuntu'yu tercih ettik ki Ubuntu öneriliyor zaten. Minimum 1 GB'lık RAM bellek, 10 GB'lık SSD disk ve tek çekirdek olması işlemci için yeterli. Discourse düşük gereksinimlerde orta seviye bir firmayı internet olarak, orta seviye bir topluluğu veyahut da yerel bir forum sitesi gibi düşünebilirsiniz. Bunların hepsini çalıştırabilecek düzeydedir. Yani düşük sistem gereksinimleri bulunmakta. O yüzden de tavsiye etmekteyim ben. Şunu yaptık öncelikle. Bulut sunucumuzu biz Ubuntu olarak herhangi bir bulut sağlayıcısından kurulumunu gerçekleştirdik. IP adresimizi aldık. Bu IP adresine şu an ben girdiğim zaman bağlanılamadı hatası almaktayım. Çünkü üzerinde herhangi bir yazılım bulunmamakta. Sadece Ubuntu kurulu durumda. Tekrar geliyorum. Daha sonra şunu da göstereyim ben size. Ben kendi DNS panelime girdim. DNS panelimden bir ağ kaydı oluşturdum ve bu ağ kaydını bulut sunucumun IP adresini hedefledim. Kurulumumuza dönelim şimdi. Kurulumda kullanacağımız program PuTTY programını kullanacağız terminal olarak. Ben PuTTY'yi açtım. IP adresimizi kopyalıyorum şimdi. Ve bağlantı yapacağım. Burada benden terminalde şifre istemeyecektir. Siz kendi sunucunuzun root şifresini girersiniz. Ben anahtar kullandığım için tekrar belirtiyorum. Bana şifre istemeyecektir. İlk bağlandığım için anahtar dizinin için izin istedi benden. Root olarak giriş yap dedim. Evet, şu an sunucumuza giriş yaptık. Panelleri yan yana alıyorum.
Şimdi adım adım sizle beraber Ubuntu üzerinde Discourse kurulumuna geçeceğiz. Aşağı iniyorum. Dediğim gibi Ubuntu 18.04 işletim sistemi öneriliyor. 64 bit olarak 3 ve 3.10 üzeri bir çekirdek Linux çekirdeği gerekiyor. 1 GB'lık normal bellek miktarı yeterli ama 2 GB önerilen, yani 3 segment bir topluluğu ayakta tutabilecek bir bellek miktarı. Ağ kaydımızı oluşturduk. Daha sonra ağ kaydımızı şekillendirdik az önceki DNS panelimizde. Şimdi geleceğiz. Öncelikle Docker'ı yükleyeceğiz. Tabi bu şu an kopyaladığım komut çok farklı. Bu sunucuyu güncellemek için öncelikle. Güncelledikten sonra ise bulunan güncellemeleri yükle komutunu vereceğiz. Güncellemelerin tamamlanmasını bekliyoruz şu an. Evet, bütün paket listeleri şu an güncellendi. Peki bulduğun güncellemeleri yükle o zaman ve bana evet hayır diye sorma komutunu verdik. Bekliyoruz. Ubuntu'nun güncellemelerini kontrol ettik ve şu an yükleme aşamasına geçtik. Daha sonra root yetkilerini alıp Docker'ı sistemimize kuracağız ve Discourse klasörü açacağız. Bu klasörün de içine gireceğiz. Daha sonra Discourse kurulumuna geçiş yapacağız. Evet. Güncelleme işlemimiz de bitti. Bunu yapmama gerek yok. Normal bulut sunucularda zaten gerek yok da yine de yapalım biz. Girdik. Daha sonra bu şu demek. GitHub'a git. Discourse'un Docker için olan versiyonunu Git'le çek dedik bunu. Ve nereye çek? Var Discourse klasörüne dedik. Evet, komutumuzu girdik. Çok özür dilerim. Git'i kurmamışız. Normalde Git kurulu geliyordu bu bulut sağlayıcısında. Evet, şimdi Git'i de kuruyorum. Git yoksa bu arada siz kurabilirsiniz. Yani şuraya kadar aynı yazıyorsunuz, apt-get'e kadar. Daha sonra install diyorsunuz. Boşluk bırakıp git yazdığınız zaman git paketini yükleyebilirsiniz. Ben kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Çok kısa bekletecektir bize. Burada yan uygulamalarını, yardımcı programlarını, yazılımlarını şu an yüklemekte ve kontrollerini sağlayıp yapılandırmalarını yapmakta bizim için. Daha sonra klasörümüze giriş yapacağız. Ne yaptık? Üstünkörü ben bir geçiş yapayım yine. Sistem güncellemelerinde paket güncellemelerini kontrol ettik. Bu güncellemeleri yükledik. Root yetkilerini aldık. Daha sonra repomuzu, yani repo denmez de buna, Git dosyamızı var Discourse klasörüne indirdik. Tabi bu Discourse için, Discourse Docker için bir versiyon. Bunu da yaptık. Şimdi klasörümüze giriş yaptık. Evet, klasörümüze de giriş yaptık. Daha sonra Discourse setup komutuyla beraber Discourse kurulumunu başlayacağız. Tabii benim burada size verdiğim uyarılar var. Mesela kuruluma geçmeden önce bir e-posta sunucusuna, bunu sonra da düzenleyebiliyorsunuz. Şu an rastgele bir şeyler girip de daha sonra da düzenleyebilirsiniz. Amazon SES veyahut da SMTP bilgisine sahip olmalısınız demişim. Bunun dışında yine SSH ile admin oluşturabilirsiniz. Yani Discourse kurulumunda ilk açıldığı zaman burada şimdi gireceğimiz olan e-postayı yönetici olarak tanımlayacaktır ve bu e-posta adresinin doğrulanmasını talep edecektir. Ama SMTP bilginiz yoksa bunu manuel oluşturmanız gerekecektir. Bu konunun altında ilgili SSH ile admin oluşturma, SMTP bilgilerini düzenleme bilgilerinin hepsini ben size ilettim. Daha sonra tabi bunları girerken de yine ekstra bilgi olarak yukarıdaki işlemleri yaparsanız Launcher App Rebuild yapmanız lazım. Yani bu şu demek, setup'ın yerine ben konfigürasyon dosyalarını düzenledim, yeniden yapılandır komutunu vermiş oluyoruz. Şimdi Discourse setup komutumuzu kopyaladık ve yapıştırdık. Şimdi Docker diyor yüklenmedi diyor. Enter tuşuna basarak diyor Docker'ın kendi sitesinden yükleyebilirsiniz diyor. Enter'a bastık. Şu an Docker yükleyecek sistemimize. Bekliyoruz. Sunucunuzun bağlantı hızına, özelliklerine göre bu kurulum işlemleri sürecektir. Düşüp veyahut da çoğalacaktır süreç olarak. Bu tarz kısımlarda zaten sunucudan yanıt alınamadığı zaman terminal programları hata verir. Sabredin lütfen. Muhtemelen devam ediyordur. Kapatmayın ekranlarınızı. Mutlaka bitirecektir işlemi. Peki bu işlemden sonra ne yapacağız dedim ki kuruluma geçtik. Şimdi bizden Discourse'un adresini istedi. Biz ne olarak açtık bunu? Siz mesela forum.xsite.com.tr gibi açabilirsiniz. Ama ben burada şu an demo olarak kurduğum için, yani size anlatım için kullanıyorum sadece bu sistemi. Discourse.muhyal.com olarak kurdum ben bunu. Bunu giriş yapıyorum. Alan adı kontrol ediliyor dedi şu an. Evet. Alan adı diyor başarıyla tamamlandı. Burada size şunu diyebilir. Yani alan adı ben kontrol ettim ama şu adresi gösteriyor diyebilir. DNS kayıtlarınızı yeni güncellediyseniz bu hatayı vermesi gayet normal. Devam edebilirsiniz veyahut da DNS kayıtlarınız oturduktan sonra da o hatayı görmeden kurulum işlemine başlayabilirsiniz. Şimdi benden yönetici hesapları için e-posta adreslerini istedi. Yani 1 2 arasında virgül kullanarak boşluk olmadan bana yöneticileri ver dedi. Ben şimdi kendimi burada yönetici olarak tanımlayacağım. Girdim. SMTP adresinde diyor. Tamamen şu an olmayan bir adresi vermekteyim. Çünkü buna ihtiyacım olmayacak. Siz burada geçerli sunucu SMTP sunucunuzu, geçerli SMTP portunuzu, kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz lazım. Burada portumuzu enterlıyoruz. 587 demiş. Yine ben şöyle giriş yapayım.
Şifre istedi. Buraya da ne yapalım? Muhyal diyelim. 2020 tire tire diyelim. Enter'ladık. Şimdi dedi ki bizden opsiyonel olarak dedi bir e-posta adresi istiyorum senden. Peki bu e-posta adresini ne için kullanacaksın dediğim zaman bana diyor ki Let's Encrypt ücretsiz SSL sertifikasını ben senin sitene tanımlayabilirim diyor. Seve seve diyoruz ve e-posta adresimizi giriş yaptık. Evet. Şimdi devam etmek için Enter tuşuna basın. Neye basın diyor tekrar denemek için. Ctrl C yaparsanız da çıkış yaparsınız diyor. Bize burada bilgilerimizi bunlar diyor. Doğru gözüküyor mu bir doğrulayın diyor ve devam etmemizi ve hatta bizden iptal etmemizi istiyor. Enter tuşuna basaraktan devam ediyoruz. Şimdi güncellemeler başarılı dedi. Yeniden yapılandırılıyor. 5 saniye içinde yapılandırılacak dedi. Sabırlı olun dedi. Ben şimdi dedi yerel bir imaj bulamadım, Docker imajı dedi. Discourse'a bağlandım dedi senin verdiğin Git dosyasından. Şu an dedi oradan içeri aktarıyor bizim Discourse yazılımımızı. Docker container'ını aktarıyor. Bu adımı da bekleyeceğiz. Burada kurulum ortalama 5-10 dakika kadar sürebilir. Tabii düşük seviyeli sunucularda. Siz üst seviyeli sunucularda bunu 3-4 dakikaya kadar da görebilirsiniz. Dediğim gibi tek yapmanız gereken beklemek, sabırlı olmak. İptal etmeyelim lütfen bu adımları. Ben şimdi bu kurulum yaparken size tekrar bahsedeyim. Bizden hostname istedi. Yani bu sunucumuzun adresi. Buraya bir ağ kaydı oluşturmuştuk. Bunu yazdık. Biz mesela burada ben gerçi makalede topluluk.muhyal.com demişim de burada biz discourse.muhyal.com olarak giriş yaptık. Bizden yöneticiler için bir e-posta adresi istedi. Ben kendi e-posta adresimi yazdım. SMTP sunucusunun bilgisini istedi. Ben Amazon SES veyahut da farklı sunucular kullanmaktayım ama buraya şu an geçerli olmayan ama doğrulanabilecek bir e-posta adresi, sunucusu, portu, kullanıcı adı ve şifresi yazdım. Daha sonra bizden bir e-posta adresi daha istedi. Let's Encrypt ücretsiz SSL sertifikasını ben senin yerine yapılandırabilirim dedi bu alan adına. Tabii bana e-posta verirsen dedi. O e-posta adresini de verdik buraya. Evet, bekliyoruz. Şu an yeni imaj indirildi dedi ve şu an güncel dedi başlatıcı. Bugüne güncellendi dedi. Birazdan kuruluma geçecek ve kurulumu yapacak. Genel bilgilerden verirsem burada discourse setup komutumuz aslında yükleme sihirbazını SSH terminalinde çalıştırmış oluyor. Launcher Rebuild App komutu ise konfigürasyon dosyalarında bir düzenleme yaptığınız zaman daha sonra bu configleri siteye, sisteme, topluluğunuza uygulamak için bu komutu verdiğiniz zaman sitenizdeki eski bilgileri silmeden her şeyi bırakarak Discourse'un en güncel sürümünü alıp sitenizi de güncelliyor, yapılandırma dosyalarınızı da sunucunuza uyguluyor ve tekrar sitenizi size açıyor. Tabi bu konfigürasyon dosyalarını nereden yapacaksınız? Onu da ben kısaca bilgisini vereyim size.
Var dizinindeki, yani var klasöründeki root dizinindeki Discourse içerisinde şöyle containers klasörü app yml dosyası bu Discourse'un konfigürasyon dosyasıdır. Yani nasıl WordPress'te WordPress config var mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bunu tamamen nano ile açıp terminalde düzenleyip daha sonra geri dönüp cd var discourse içerisine, yani cd var discourse komutuyla beraber girdikten sonra launcher rebuild app yapabilirsiniz. Burada bunu yapmazsanız yaptığınız konfigürasyonlar geçerli olmayacaktır. Biraz sonra bu kurulum tamamlandığı zaman ağ kaydımıza, yani etki alan adımıza girdiğimiz zaman bize böyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda yönetici için bir e-posta vermiştik. Bu e-posta adresine register yaptığımız zaman, yani hesap oluştur dediğimiz zaman bize o e-posta adresini gösterecek ve bunu doğrula diyecek. Ama ben tabii o adımda bırakacağım. Siz kendiniz geçerli bir SMTP bilgisi verdiğiniz için o adımdan sonra normal devam edip işte topluluğunuzun başlığı, açıklaması, logosu ne olsun, rengi ne olsun gibi size sorular soracak. Onları da çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu makalenin altında ben aynı zamanda size SSH ile yönetici hesabı oluşturmayı da anlattım. Mesela şu benim şu anki anlatımımdaki senaryoda bu SSH ile yönetici hesabı oluşturmam gerekir. Veyahut da nano editörüyle beraber app.yml dosyasını düzenleyip e-posta bilgilerini girmem gerekir ki e-postamı doğrulayabileyim. Bunu yapamayacağım için mesela ben internette çalışacağım. E-postayla bir işim yok. O nedenle örnek veriyorum şu an tabi. Discourse'a burada SSH ile yönetici hesabı oluşturmayı anlatmışım. Burada buradaki terminal üzerinden bir e-posta adresi oluşturabiliyorsunuz. Bir kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. Bu kullanıcıya yönetici yetkilerini verebiliyorsunuz. Doğrulama işlemlerini yapabiliyorsunuz. Terminalimize bakalım bir. Nginx'i kurmuş. Güncellemeleri yine kontrol etmiş. JavaScript dosyalarını kurmuş. Evet, şu an bakıyorum. Evet, kurulum işlemini tamamlıyor şu an. Yine bir 2-3 dakikalık bir işlem yapacaktır muhtemelen. Onun dışında direkt kurulmuş olacak. Sistem bir sonraki başlangıcında sunucuyu yeniden başlattığınız zaman her zaman yeniden başlayacak, kendini otomatik başlatacak şekilde programlıdır. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yoktur. Sadece Discourse kendini otomatik güncellemiyor. Ya buradan girip rebuild yaparsınız veyahut da sitenizin admin panelinden direkt giriş yaparak oradan güncellemelerinizi kontrol edebilirsiniz. Bu rehberde herhangi bir Linux basit giriş seviyesi Linux bilgisi olan kişiler veya da Rails ile alakası olmayan insanlar uzaktan yakından direkt bu kurulumu yapabilirler kendi bulut sunucularına ve düşük miktarlarda güzel bir topluluk yazılımına sahip olabilirler.
Özet geçersem ben şimdi bu arada şu an dosyaların yazılımlarını yapıyor. Minimum 1 GB'lık bellek gerekmekte. Bizim önerdiğimiz 2 GB RAM'dir. Bir etki alanı ağ kaydı oluşturduk. DNS bölgesinden bir ağ kaydı oluşturup sunucumuzu gösterdik. Siz burada benim yaptığım gibi sadece www.muhyal.com'da yazabilirsiniz ana dizin olarak. Bunun dışında Docker yükledik. Docker için Discourse'u indirdik. SMTP yapılandırmasından biraz bahsettim size. Amazon SES'i tavsiye ediyorum ben. Hatta bir yıllık ücretsiz paketleri var. Hiçbir 1 TL bile ücret ödemeden direkt bir yıl boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz. Bir yılın sonunda da düşük miktarlarda ödemelerle devam edebilirsiniz. Bu SMTP bilgisi derken Amazon SES olmak zorunda değil. Mandrill ya da Mailgun gibi firmalar da olabilir. Veyahut da ekstrem bir cPanel Plex sunucunuz vardır. Bunun üzerinde çalışan bir e-postanız vardır. Bunun bütün bilgilerini de buraya girebilirsiniz. Tabi sadece kullanıcı adı olarak e-posta, şifre olarak da e-postanızın şifresi değil, SMTP sunucunuz ve portunuzu da panelinizden öğrenmeniz lazım. Onlara girdiğiniz takdirde Discourse bu e-postayı kullanarak dışarıya e-posta gönderimi yapabilecektir. Kullanıcılarınıza bilgi bildirim gitmesi açısından önemli bir konudur. Launcher App Rebuild komutundan bahsettim. Containers App YML, yani bu app YML bizim config dosyamızda bunu nasıl düzenleyebileceğinizden anlattım. Bu düzenlemeden sonra bu komutla girmezseniz bu konfigürasyonların uygulanmayacağını anlattım. Daha sonra burada zaten bunu tekrar etmeme gerek yok. Hostname'imizi girdik, e-posta. Ama ben tekrar <laughs> ediyorum yine de. SMTP sunucumuz, SMTP portumuz, kullanıcı adımız, şifremizi girdik. Ücretsiz SSL sertifikası tanımlamak için bir e-posta adresi girdik. Tabi bu SSL sertifikası için de aynı zamanda DNS'lerinizin oturmuş olması gerekiyor. Eğer bu DNS'leriniz oturmadıysa zaten SSL sertifikası alamayacaksınız. Daha sonra tekrar deneyebilirsiniz tabii ki bunu. Ama hani sizden ricam sunucuyu aldıktan sonra, ağ kaydını yapılandırdıktan sonra minimum bir yarım saatte bir saat arası bekleyin ki DNS kayıtlarınız otursun. Evet, şimdi kurulumumuz da bu arada veri tabanlı falan hepsini yapılandırdı. Şu an bize ne dedi bakalım. Redis veri tabanını kullandığı için kendisi MySQL, PostgreSQL vesaire kullanmıyor. Redis veri tabanını kullanıyor. Redis dedi şu an hazır dedi ve çıkış yapılıyor dedi. Bye bye dedi. Sana da bye bye. Evet. Şimdi bize bir slash'la beraber baş başa bırakacak. Ben kurdum diyecek. Bekliyoruz. Burası bir dakika genelde sürüyor yaptığım kurulumlarda. Biraz aşina olduğum kadarıyla. Evet, şimdi kurulumumuz tamamlandı. Bu anlama geliyor. Bu sondaki bir hata değil. Yani yaptığımız konfigürasyonlar neler yapıldı hepsini burada bize konfigürasyon olarak veriyor. Yani siz bu konfigürasyonları yaptınız diyor. Şimdi ben bunu kurduğuma göre tekrar gidiyorum. IP adresini giriyorum. Ve gördüğünüz gibi beni Nginx karşıladı. Şimdi IP adresi yerine ben ne yapacağım? Buraya discourse.muhyal.com dedim.
Biraz bekliyorum. İlk kurulumdan sonra açılması, yani sistemin başlaması 1,5-2 dakikayı bulabiliyor. Burada biraz beklememiz gerekecek. Evet. Beklemeye devam. Evet, şu an gördüğünüz gibi Discourse Setup dedi bize ve SSL sertifikamız da yüklenmiş bir şekilde geldi. Şimdi burada hesap oluştur dediğim zaman ben az önce setup komutunu verdiğim zaman benden istediği e-posta adresi burada görmektesiniz. Kullanıcı adınız ne olsun dedi bize. Şifreniz ne olsun dedi. Eğer ki SMTP bilgilerinizi doğru girdiyseniz zaten bunlara hiç gerek kalmayacaktır. Direkt e-postanıza doğrulama kısmı gelecektir. Oradan tıklayıp sonra tema seçimi, başlık, açıklama kısımlarını girerekten Discourse yazılımınıza sahip olabilirsiniz diyoruz. Ve size Muhyal üzerindeki Discourse'u da çok kısadan şöyle gösteriyorum. Bu yazılım aynı zamanda Discourse'dur. Herhangi bir problem yaşamadım bugüne kadar. Gayet de tavsiye ettiğim. Artık diğer ücretli forum topluluk yazılımlarınıza o deli rakamları vermenizi tavsiye etmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.